Kimin klibini ve hangi şarkısını biz tabii dinlemeyeceğiz. Siz daha sonra linke tıklayıp dinlersiniz ama inceleyeceğiz Emir. Biraz istersen önce ondan bahsedersen süper olur.
Efe Demiral'ın e, bir eserini dinleyeceğiz. October eserin adı da. Bu Efe'nin iki bin on dokuzda yayınladığı ikinci uzun çalar albümü Uyku Pansiyon'dan bir parça. E, bunu bir sene sonra, albümden bir sene sonra iki bin yirminin içinde kliplendirdi. E, gerçekten izlerken üzerine de konuşuruz ama bir çok iyi bir film izliyormuşçasına izleten bir eser. Yani ben de böyle gözlerim açık kalarak izlemiştim yani.
Evet, şimdi klibe başlıyoruz. İstanbul sanırsam Galata Köprüsü mü acaba burası?
Evet, bana Galata Köprüsü gibi geliyor ortasındaki o kule gibi yapıdan <laughs> tahmin ederek.
Üzgün olduğunu gördüğümüz bir e, kişiyi izliyoruz şu an.
O kadar iyi bir, e, oyunculuk da var ki klipte, hani sessiz, repliksiz bu kadar iyi oyunculuk olması bir yandan çok şaşırtıcı, bir yandan da albümün ve şarkının ruhuyla da eşleşiyor. Çünkü sözsüz enstrümantal bir albüm, bir gitarist albümü aslında dinlediğimiz albüm. Efe Demiral da hem bir gitarist hem bir besteci hem bir prodüktör bir yandan da. Bu kadar iyi şeyin üst üste gelmesiyle gerçekten çok karşılaşmıyoruz. <laughs> Bence o yüzden kıymetini bilmek lazım karşılaşınca.
Kesinlikle ben zaten izledim, yani ilk izlediğimde böyle ağzım açık izledim diyebilirim. Yani ben şu an bir film izliyorum, <laughs> bence bu çok iyi.
Kesinlikle. Mertcan Tekin bu arada izlediğimiz erkek oyuncunun ismi.
Galiba daha önce Diriliş Ertuğrul ve Fetih bin dört yüz elli üç dizilerinde rolleri olmuş ama zannedersem ha, şurada bir durduracağım, e, tiyatro oyunlarında da yer almış. Şimdi ilk hani burada gördük e, şarkının ismi ve e, Efe Demiral müzisyen ismini görüyoruz. Şöyle bir hissiyat yaratıyor ilk bu October'ı görünce. Ekim devriminden böyle yola çıkarak yazılış tarzı bana böyle bir Rusya'yı, böyle bir hani eski, hele bir de siyah beyaz olunca böyle bir eski zamanları falan böyle sanki gerçekten böyle nostaljik bir film izleyecekmişiz hissiyat ediniyorum buradan bir yandan bu ismi bile gördüğümde ilk başta. Şimdi bir kadın karakter çıktı karşımıza.
Evet, Bige Önal kendisi de.
Ve tabii nerede izledik en son Bige Önal'ı? Bir Başkadır'da. İnanılmaz bir oyunculuktu.
Ve yüzündeki şu, kesinlikle yani şu ifade, ilk saniyedeki ifadesi ve sonrasında onun biraz değişmesi, biraz artması, biraz azalması o kadar etkileyici ki ne büyük oyuncular dedirtiyor hakikaten izlerken.
Ve bu arada çok güzel. Yani ben böyle izlerken hani kostümü de çok güzel, saçları falan hani inanılmaz güzel ama hani belli ki çok hüzünlü ve üzgün şu an. O yüzden hani zannedersem bir ayrılık söz konusu gibi geliyor bana.
E, bir de Bige Önal'ın e, Bir Başkadır'da oynadığı karakter, işte hani o baba kız ilişkisi benim o dizide gerçekten en e, beni en çok etkileyen ve en sevdiğim ayrı hikaye oydu. Bir Başkadır'da herkes mükemmel bir oyunculuk sergiledi. Ama yani gerçekten öne çıkan isimlerden biri de Bige, Bige Önal'dı.
O dizi de yani zaten tamamen aşırı güçlü oyunculuklar üzerine kurulu bir dizi olduğu için.
Burada hani şimdi iki karakteri bir yandan izliyoruz. Hani bir ayrılık yaşadıkları hissiyatı uyandırıyor ve böyle hani şey izlerken, klip izlerken böyle bir hani ikisi de sokaklarda yürüyor ve ben de ilk başta bana ben de şey hissiyatı uyandırıyor. Bir yerde karşılaşacaklar herhalde. Bir yandan o kadar dalgın yürüyorlar ki hani şeye üzülüyorum ya, başına bir şey, birine bir araba çarpacak, bir şey olacak falan diye korkuyorum böyle.
Ya ben de de benzer hisle başlamıştım klibe ama sonrasında farklı şehirlerde olduklarını fark ettim.
Evet, şu an mesela şu başlarda hani sanki İstanbul'da da olabilirmiş Bige Önal'ın karakteri gibi geliyor bana da.
Aynen. Çok güzel bir yanılgıyla aslında başlatıyor bence klibi ama sonra yavaş yavaş böyle hani e, kavuşulamaz bir durum <laughs> olduğu da karşı tarafa geçiriliyor gibi hissettim ben.
O hissiyatı aldığında daha böyle hüzünlü bir hale geliyor. Bu arada klibin yönetmeni Ali Kanıbelli. Ben de orada Bantmag röportajını okudum Kanıbelli'nin. Orada hani Efe Demiral ile olan, heh, mesela tam bu sahnede diyorum hani burası İstanbul değil sanırım hani ve burada artık <laughs> iyice
Aynen, burada ayyuka çıkıyor İstanbul'da olmadığımız.
Paris'te yani şu sahneyle evet zaten hani birçok filmin çekildiği bir, yani hele şu yani herhalde binlerce film karesi olabilir şurada çekilmiş. Bir, ilk başta ilk böyle aklıma gelen Woody Allen'ın filmi oldu. Tam burada film de orada bitiyordu. Ama burada şey anlıyoruz artık İstanbul ve Paris ve uzak bir ayrılık <laughs> diye.
Ve siyah beyaz yani bu noktada çok da güzel bir bağdaştırıcılık sağlamış aslında. Çünkü İstanbul özellikle o kadar karanlık bir şehir değil bir yandan ve Avrupa şehirleri de çok karanlık. <laughs> Yani muhtemelen renkli olsaymış bu duygu bu kadar iyi e, eritilemezmiş birbirinin içinde diye düşünmüştüm ben izlerken.
Bu arada hani tabii ilk başta da ve şu sahnede de e, direkt hissiyatım şu oldu. Koronavirüs yokken çekilmiş ve ne kadar da özledim şöyle ışıltılı kafeleri <laughs> diye. Hani belli şunu şöyle söylüyor röportajında, hani bu proje bu, bu proje üzerine konuşmaya başladıktan sonra müzisyenle bir gece rüyasında gördükten sonra bu fikir, bu klip fikri kafasında canlanıyor. Direkt oyuncuları da hani Mertcan Tekin ve Bige Önal olarak ertesi gün o şekilde canlandırmış kafasında ve direkt oyuncular da kabul, yani hiç alternatif düşünmemiş bile. Emre, peki biraz hani Efe Demiral'ın önceki projelerinden de bahsedebilir misin? Çünkü hani kendisi ayrı e, albüm ve müzik üretiyor ama başka müzisyenlerle de e, çalışıyor benim araştırdığım kadarıyla. Sen daha iyi biliyorsundur.
Aslında önce bu albümdeki kadrodan bir bahsedeyim. E, çünkü bu Efe'nin tamamen kendi bestelerinden oluşturduğu bir e, enstrümantal bir caz albümü dinliyoruz aslında.
E, Uyku Pansiyon'da ve çok çok da güzel bir albüm gerçekten. E, Mertcan Bilgin davullarda, Tamer Temel saksafonda, Gunnar Halle trompette, Eren Turgut da kontrbasta Efe'ye eşlik ediyorlar. Efe zaten gitarist, e, gitarlarını da o çalıyor albümün. Ve Efe'nin bundan iki üç sene önce iki bin on altıda sanırım bir tane daha uzun çalar albüm var. Arada da single'ları var. Ayrıca pek çok dinlediğimiz müzisyenle de aslında yani biraz daha bu yine alternatif sahneden ama daha popüler müzisyenlerin de gitaristi olarak da karşımıza çıkıyor. Bu albüm bazlı, kayıt bazlı da oluyor. Bazılarının konserlerinde görüyoruz. Ee, işte ne bileyim Cihan Mürtezaoğlu geliyor aklıma, Simge Pınar geliyor. Böyle pek çok aslında e, tanıdığımız, sevdiğimiz diğer müzisyenlerle de iç içeler. Zaten e, alternatif müzik sahnesine böyle biraz bakıp e, kazımaya başladığınız zaman bu bağlantıları keşfedip daha keyifli yeni güzel müzikler bulmaya da başlıyorsunuz. Beni de belki en çeken şeylerden biri o.
Klibin de sonuna geldik. Özeti, yani daha doğrusu ruhunu özetleyen bir şey. Hani yönetmenin esin kaynağını özetleyen bir şey. Andrei Tarkovski'ye ithaf edilmiş bir e, klip.
Taklit falan hissiyatı kesinlikle geçirmeden ama çok güzel bir saygı duyuşun yansıtıldığını hissettim ben izlerken. Ee, çünkü o karanlık, depresiflik, bazı noktalarda durağanlık, onun müzikle uyumu, işte siyah beyaz oluşu, mutsuz, kederli bir hissiyat üzerine kurulu oluş falan e, çok yani sonunda hani bunu yazmasalardı bile sanırım izlemiş herkes içinde bunu <laughs> hissederek bitiriyordu zaten klibi. Çok tadında olmuş bence.
Evet, e, tabii Tarkovski hani sinema dünyasının, yani sinema tarihinin en büyük e, yönetmenlerinden, en büyük isimlerinden biri e, Rus e, yönetmen. Bir müzik e, videosunda hani bir yönetmenin bir hikayeyi anlatırken bu dili kullanması da çok etkileyici bence.
Kesinlikle ben de tam olarak katılıyorum dediklerine ki işte senin başta belki o Ekim isminden hissettiğin vurgu burada da tamamlanmış oluyor olabilir.
Aslında çok uluslararası da bir iş bir yandan, hani hem Paris'te hem İstanbul'da geçiyor zaten müzik, caz sanatın da ne kadar sınırları aşan bir şey olduğunu ve ilham alma, insanın ya da sanatçıların ilham alabileceği yerlerin ne kadar farklı, ne kadar geniş bir alanda olduğunu da gösteren bir şey.
Bu yani alternatif sahne içinde de en güçlü kollardan bir tanesi caz. Yani Türkiye'de caz ve caz müzisyenleri gerçekten inanılmaz iyiler. Gerçekten dünya standartındalar ve bunu böyle duvarları, kalıpları kıra kıra da gösteriyorlar her fırsatta. Bu işte bence onlardan bir tanesinin kanıtı.
Başka eklemek istediğin var mı kliple ya da müzisyenle ilgili olarak Emir?
Ha, son olarak şey diyebilirim yine bu Uyku Pansiyon albümü de çok güzel bir albüm gerçekten baştan sona böyle enstrümantal bir albüm olması da ayrıca onu dinlerken e, mesela dışarıda bir yürüyüşteyseniz, bir yerleri geziyorsanız size kendi hayatınıza bir film müziği katıyormuş gücü veriyor. Bu yönden de beni çok etkiliyor. Şiddetle tavsiye ederim bu albümü de baştan sona dinlemenizi.